Bugün yeni evimizi göstereceğiz. Gel Melisa. Tamam. Şimdi buraya geldiğimiz.
Yarın söyleyecekmiş Melisa diye bir şey söyle.
Tamam. Çok istenen bir video varmış. Onu yarın söyleyecekmiş Melisa. Yorumlarda herkes yazın. Evet, belki bugün de yaparız. Burada Blaze spandılımız var. Bilmiyorum, belki yarın yaparız, belki şimdi yaparız. Burada iskelet spandılı var. Çünkü hemen hatırlatırım. Piglinler ne yapmaya çalışıyor? Tamam mesela hatırlatırım. Arkadaşlar buraya işte şöyle şeyler yaptık. Ve burada gizli geçidimiz var. Bakalım. Gizli geçit. Aa, tuğla. He, böyle tuğlanın gizli geçidi. Ben yaptım işte. Gel Melisa, tuğla buradan çıkacak birisi merak edip şalteri açarsa. Uy, albaletini ver bakayım sen. Yandı. O zaman büyülü arbaleti olan başka bulalım arkadaşlar. Ya. Siz ne yapıyorsunuz? Sen mi git. Öldü zaten. Hadi size altın veriyorum. Gelin. Altın sizin olsun. Ben onları ne yapayım? Obsidiyeni ne yapayım ya? Zaten burada bir portalımız var. Koyun ne alaka?
Tamam, devam ediyor. Hatta bitmedi ki. Tamam. Ne? Ha. Tamam, güzel olmuş. Ha, canımız sıkılıyor. Canımız sıkılınca buradan böyle parkur yapabiliyoruz. Tamam, ben de izleyiciye geçtim. Nereye gidiyoruz? Aa, biz burayı doldurursak buraya bir şeyler yapabiliriz. Buraları doldurursak buraya çok güzel şeyler yaparız, değil mi? Hı. Hı. Şimdi başlayalım Melisa. Ben başladım. Melisa, buraya ev yapalım. Değil mi? Buraya ev yapalım. Buraya kendi evimizi yapalım. Hatta buraya şehir falan da ekleriz. Sonraki videolarda. Evet. Evet. Biz ikimiz aynı evde yaşarız Melisa. Çünkü hep öyle bizim.
Melisa, istersen bu arada hardcore video çekebiliriz istersen. Seninle beraber. Hardcore var ya, ölünce izleyiciye geçiyoruz. Hani ölünce izleyiciye geçiyoruz ya. Ölünce yeniden doğamıyoruz, izleyici moda geçiyoruz. Evet, bir daha girilmiyor. Dünya kiminse onun ölmemesi lazım. Diğer kişiler izleyici moda geçiyor. Ben hardcore dünya oluşturdum ama hardcore'da huzurlu yok. Zor modu var hardcore'da. Yani full elmas zırhlı zombi çıkabilir. O sadece zorda çıkan bir şey. Hardcore. Tamam. Ama şu, tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.